Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yeni ha e, şey kontrol ayarlarımı göstereceğim. E, şimdi yani değiştireceğim onları, ilk bu. Şimdi birazcık daha farklı yapmayı düşünüyorum. Bay bay. E, durduracağım, yapıp bir daha göstereceğim. Çünkü çok uzun zaman harcar. Çok iyi montaj yapmayı bilmediğim için. E, hemen geliyorum yani. Evet dostlar, değiştirdim. Yani şu, şunu şuraya aldım. Şunu, şu oturmayı, kalkmayı buraya aldım. Yani şu hızlı koşmayı da şuraya aldım. Evet dostlar, yani böyle yaptım bence daha iyi. Şunların ikisini de sağ dip sol dipte biraz yukarı çektim. Evet dostlar, yeni has, e, yeni kontrol ayarlarıyla maça geçelim. İyi seyirler. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Selamünaleyküm dostlarım. Cem bu at diye biri bir yere güzel bir atlayış. Ah, Rozhok burası da School'daki, aynen. Aynen aynen. Hadi bakalım. Nasıl olacak? E, ilk maçım bunlarla. Yani nasıl olacak hiç bilmiyorum. Hiç dostlar, yani clickbait değil, ciddi ciddi yani ilk maçım. Bilmiyorum nasıl olacak, yani hiç alışık değilim. İnşallah iyi oynarım. Hadi bakalım. Tamam, güzel. Sonra buradan da aha, adamları hemencik şunu al. İşte alalım. Bunlar da bir dakika.
Enemy! Enemy down!
Bir dakika. Hmm. Şunu biraz açalım. Aa, çok iyi oldu böyle. Ne çok kararıktı. Aynen. Allah kahretmesin. Şu an kendi oynuyordu. Bir dakika. Var basmıyor da ya. Çok büyük sıkıntı. Acaba niye böyle oldu bilmiyorum.
Enemy! Enemy down!
Bakalım nerede adam? Bak, üç numaranın olduğu yerlerde üç numara. Yani çok da uzaktayım.
Gidelim o zaman onların oraya. Dostlar bununla özür dilerim. Yani özür diliyorum. İlk başta kusura bakmayın. Ama alışacağım yavaş yavaş. A F K. Kral neredesin bir dakika.
Enemy down. Enemy down.
Ya Allah babi. Bu da bayılmış. Uy. Ah. Aynen. Ya. Bir dakika. Yeni sıkmış. Ya. Ya ben yavaş yavaş stadyuma gidiyorum galiba.
Enemy.
Ha, gördüm.
Enemy down.
Aynen stadyuma gidiyoruz. Orada araba. Durdular. Bir tane kişi aşağı
Marked a location.
indi galiba.
Enemy. Enemy down.
Baygınmış. Adamlar durmadı mı? Ben mi yanlış gördüm acaba? Bir dakika. Yok adamlar gitmiş, ben yanlış görmüşüm. Öyle. Vay be. Abi stadyum.
Enemy.
O evde mi durdular?
Enemy down.
Allah Allah. Allah Allah ya Allah. Lan. Adam nerede? İçinde.
Niye mermiler adama gidiyor? Ya Allah Allah, mermi kalmadı. Bir adamın ne kadar uğraştığımıza bak ya. Acaba buggy'yi alalım. Biraz değişik geliyor herhalde. Bir dakika.
Enemy! Enemy down!
Biz onu oraya koyduk. O öyle kalsın dostlar ya. Oy.
Enemy down!
Bir dakika.
Enemy!
Aa, gerçek oyuncuymuş.
Enemies ahead!
Dostlar bir ilk oyun olsun. Ee, ikinci oyuna da geçeceğim. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Yani bölüm ikisi de gelecek bunun. Bir sonraki video olacak büyük ihtimalle. Hemen bir sonraki.
Enemy down!
Bu da bir önceki olur hemen işte.